Bugün hikayemizi bir yazıyla karşınızdayım. Başlıyoruz. Zaman her yerde. Zaman her şeyde. Sadece ölüp giden bedenlerde değil, geçip giden heveslerin de içinde. Gelecek olanların sesinde, bekleyen hikayelerin bir gülünde. Öyle bir noktaya gelmişti ki kadının hayatı sürekli paragraf başlatıyordu ve giriş bölümünü bir türlü bitiremiyordu. Gelişmede yaşıyordu ruhu. Bu yüzden de ruhuna hiç ulaşamıyordu. Yarım kalanlarını tamamlamak için adama ihtiyacı vardı. Adam kayıptı. Kadınsa bulanık. Bulan kadın olacaktı adamı. Eğer gelirse adam paslanmış kaydırağından kayıp. Cümleleri süsleyen kelimeler bile biraz uzaklaşmıştı kadına. Keşke her şey yazsaydı. Anılar geçmişte kalıyordu ve onları bölük pörçük hatırlamak kadının canını yakıyordu. Unutmayacağını sandığı kim bilir ne anılar daha buharlaşıp uçmuştu. Acımasızdı zihin. Yine de kabullendi. Aynı cümleleri kurup aynı anıları yeniden yaratırlardı. Hatta yine unuturlardı ve yine yaratırlardı. Perdenin arkasına saklanmıştı adam küçük bir çocuk gibi. Ama kadın adamı sobelemek istemedi. Perdenin arkasına, adamın yanına saklanacak ve beraber güneşin doğuşunu izleyeceklerdi. Bulacaktı kadın adamı kirli binaların arasından sızan gün ışığıyla. Elbet gün doğacaktı. Bay bay.